Docsvault'a aktarılan her türlü dokümanı görüntüleyebilir ya da Docsvault'tan çıkışını yaparak düzenleyebiliriz. Örneğin var olan bir dokümana çift tıkladığımızda Docsvault bize ne yapmak istediğimizi sorar. Dosyayı görüntüle butonuna tıklayarak belgeyi görüntüleyebiliriz. Eğer düzenle butonuna tıklarsak bu defa bize belgeyi hangi programla açmak istediğimizi sorar. İlişkili uygulamadan kastı docsvault PDF düzenleyicidir. İlişkili uygulamayı seçersek docsvault PDF düzenleyicisi ile belgeyi düzenleyebilir ya da listeden başka bir program seçebiliriz. PDF düzenleyici ile belge üzerinde birçok değişiklik yapmak mümkündür. Örneğin belge üzerine sabit ve değişken olmak üzere damga, resim, şekil ve yazı ekleyebiliriz. Bunun yanında vurgu aracıyla önemli yerlerin üzerini çizebiliriz. Dilediğimiz bir kısmının ekran görüntüsünü alabilir, daha dikkat çekici notlar ekleyebiliriz. Belge üzerinde dilediğimiz değişiklikleri yaptıktan sonra kaydet diyoruz. Belgeyi kapatmak istediğimizde bize docsvault yine ne yapmak istediğimizi sorar. Belgeyi kaydet seçeneği yeni bir versiyonla belgeyi docsvault içine kaydetmemizi sağlar. Çıkış klasöründe tut seçeneği belgeyi çıkış klasöründe tutar. Son seçenek ise yaptığımız tüm değişiklikleri geri alır. Belgeyi kaydet seçeneğini seçiyoruz ve tamam diyoruz. Versiyon notuna yaptığımız işlemleri açıklayıcı kısa bir not giriyoruz. Ve artık belge yeni versiyonla kaydedilmiş oluyor.